Herkese merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle birlikte. Arkadaşlar normalde suratımı çekmem. Ama şimdi maalesef çekmek zorundayım. Çünkü bisik-, e, bisiklet tanıtacağım. E, tanıtacağım dediğim vitesli bisikletle vitessiz bisikletin arasındaki farkları bugün göstereceğim. Biri vitesli. Hatta şöyle arkadaşlar tanıtayım. Bu vitesli. Arkadaşlar ikisi de benim. Vitessiz olası olan... Ay yoruldum, onunla konuşuyorum. Vitessiz olan bisiklet böyle. Frenleri var. Böyle böyle. Birazcık çamurlu. Bu da vitesli bisikletimiz. Daha bugün aldık. Arkadaşlar böyle. Burada özel şeyleri var işte. Böyle. Şu var. Şu var. Bu ne bilmiyorum. Ha, koltuk şeyi bu. Bu burada en önemlisi vitesleri bir göstereyim. Bakın. Bu muydu? Ha, yok, bu geriye atıyor. Bakın. Bir dakika. Şu ışığı biraz düşüreyim. Yükseltince mi oluyor? Yükseltince çok oluyor, bir dakika. Heh. Bakın. Şu gördüğünüz vites yükseltme. Bunu böyle tamamen basınca bakın şurada vites yükseliyor. Neyse bunları zaten birazdan göstereceğim. Kamerayı şuraya koyayım, inşallah düşmez de. Şuraya koyarsak. Heh, tamam. Şimdi bu benim boyutumdan bir kat daha büyük. Bir dakika. Hatta şöyle göstereyim. İki kat hatta. Şunu çekmemiz lazım bir dakika. Biraz daha şöyle çekelim. Bu benim tam boyutumda. O ise bir yani on kat daha büyük. Bakın şuraya alayım, görün siz. Arkadaşlar böyle. Bisiklet böyle ama benim boyum da böyle olduğuna bakmayın. Ben de şuraya oturamıyorum. Bakın böyle büyük geliyor. Ama oturamadığım için buradan oturuyorum yani. Sürerken kalkıyorum. Bak. Buraya oturuyorum, bu tam oluyor. Mesela durun bir dakika. Nereye geldim? Bakın sürerken şöyle oturuyorum. Tamam. Bu ses ne? Ya sürerken oturup koltuğa kalkıyorum ama vites tabi büyütürken oturuyorum çünkü düşerim düşerim hızlı gidiyor. Şimdi arkadaşlar bunları tamamlayacağız. Ben hala <laughs> yorgunum bu arada. Saçım havaya kalkmış, aldırmayın.
Birinci testimiz, test yapacağız bu arada, yani karşılaştıracağız ya. Birinci testimiz dönme testi. Jant dönmesi. Bunu ters çevirmemiz lazım. Bir dakika. Kaslı ederek olalım mı? Nasıl çeviriyoruz şimdi onu? Ben şimdi yoruldum. Bu ağır bu arada. Bir dakika, annem sesleniyor. Bir dakika. Heh, arkadaşlar geldim. Şimdi dönme şeyi yapacağız. Hangisi daha çok iyi dönüyor, hangisi duruyor. Şimdi başlatalım. Bu, bu gayet iyi dönüyor. Ya şimdi bu dönebilir, arka teker dönmeyebilir, ona da bakacağız. Bu bastığı için biraz daha duruyor ama o da bastığı için yani çok sıkıntı olmaz. Bu da çok iyi dönüyor. Şimdi bu testimizden geçti. O geçti. Şimdi bunu bir düzleyelim. Arkadaşlar düzleyelim şunu. Of. Ayağım. Ayağımın üzerinden geçti. Çökelek. Bak bir de üstüme basıp tüm seni alacağım. Bunu buraya alalım. Tamam. Arkadaşlar bunu buraya aldık. Sıra vitessiz bisiklette. Şimdi bunu şöyle yapalım. Burada görünüyor değil mi? Görünüyor. Şimdi şöyle. Bu da ağır bu arada. Küçük diye hafif sanmayın da. Görünüyor değil mi? Görünüyor. Şimdi ilk önden başlayalım. Önden başlamıştık. Dönüyor. Önü arkadaşlar, önü çok güzel. Şimdi arkasında sıra. Arkadaşlar arka bastığı için bunun da aynısı. Böyle dönüyor, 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 dönüyor. Evet, gördüğünüz üzere ikisi de bu sınavı turu geçti. Yani ikisinin de dönmesi güzel. Şimdi aynı şekilde bu sefer hangisi daha çok ayağımızı yoruyor, hangisi daha çok yormuyor ona bakacağız. Şimdi basma şey, elimle basacağım bu arada. Yapacak bir şey yok. Şunu basayım. bir, iki, üç basıyorum. Ama bayağı bir of.
Arkadaşlar doğru söylemek gerekiyorsa bunda bayağı bir çaba sarf ettim. Vallahi çok zor. Çevirmek yani bayağı bir zor. Bununla bakalım şimdi bununla. Bak bunu şimdi bununla ters çevirelim. Bir dakika. Şöyle bir alalım. Zaten arka görünmesi lazım değil mi? Aynen. Arka dönüyor çünkü. Ben de Thor değilim, o kadar da güçlü değilim. Uf, ayağım sıkıştı pedala, bir dakika. Tamam. Şimdi bunu yaptık. Dur arkadakini. Çekelim. Hadi. Heh. Dur. Bunu da aynı şekilde yapalım. Böyleymiş bunun. Ne oldu buna? Ha bir dakika bir dakika. Bir dakika. Vites düşürmeyi unutmuşum. Bir dakika. Ama bunda vites var ya. Vitesi kaç bu? Görmüyorum. Tamam. Şimdi bu kaç? Heh. Oh tamam şükür. Bu bak çok az çeviriyorum. Bak. Tek parmağımla çeviriyorum. Bir de bir de düşürerek yapalım. Heh, bak düşürdüm. Bir tane daha düşürdüm. Şimdi çoğaltacağım. Bakın elimde yapayım hatta, siz burayı görmüyorsunuz. Bak. Bakın şu zincire bakın. Bekleyin. Bir dakika bir çoğaltalım. Şunu. Bak. E çıkmadı. Bir dakika. Ha, bunu çevirirken yapacağız. Bir dakika.
Yapamıyorum. <clears throat> Heh, bakın geçti, geçti. İki tane geçti. Şimdi düşüreceğiz. Şimdi bak. Dur, frene basmışım. Düşürdüm şu an, bak. Birazdan düşecek bak. Gördünüz mü? İkiye düştü. Üç tane var. Burası da böyle işte. Böyle. Durdu mu fren çok iyi tutuyor bu arada. Böyle iki tane teste böldüm. Ben çok yoruldum. Ah, video kapatsak mı? Ha bir de sürme şeyi yapalım. Kapatalım. Kamerayı şuraya sabitleyelim. Hangisi daha güzel? Şimdi onu göstereceğiz. Bekleyin bir dakika. Şurayı düzeltelim. Arkadaşlar biz de güçlüyüz yani, o kadar da değil. De. İlk bence bunu denemek. Bir gidiş bir geliş yapacağız. Bir de fren testi. Bu kimin bilmiyorum. Arkadaşlar bunu şöyle yapalım. Boş. Tamam. Kafamı geldi. Bir şeye düştü kafama diyecektim. Düştü cidden. Eh, bu da şu küçük vitesi. Şimdi ilk bundan başlayacağız. Hazır mıyız? Geliyorum. Duyuyor musunuz bilmiyorum. Duyuyor musunuz? Neyse. Geliyor. Bir, iki, üç. Fren çok iyi tutmuyor yalnız. Şimdi bir de gidiş yapalım. Bu sefer arka fren çok tutmuyor. Şimdi ön fren yapacağız. Hazır mıyız? Bir, iki. Ön fren güzel. Bu testi geçti. Tek kişi olduğum için, ekip olmadığı için yani babam falan olurdu genelde, video durdurdu da hiçbir olmadığı için şey yapamıyorum. O üç tane test yaptık. Birini geçti, ikisini maalesef. Birinci testimiz pedalları güzel çeviriyor. Mesela çok güç harcıyor mu? Oydu. Çok güç harcadım. Bayağı harcadım çünkü. Yani çevirirken kendi ayağımı değil de bacak kaslarımı, ama spor yapmak için onu kullanabilirsiniz. İkinci testimiz sağ fren ve sol fren. Yani frenlerde bir tanesini tuttu, bir tanesi tutmadı. Eğer ikisini tutsaydı Yani iki doğru bir yanlış olacaktı ama sağ fren çok tutmadı. Sol freni tamamen tuttu. Yani ikide bir. ikide bir. Şimdi büyükle yapacağız. İnşallah düşmeyin büyükle. Düşmem inşallah. Dua edin mi? Bisiklet tekerleği. Hazır mıyız? Bir, iki, üç. Oo. Freni çok iyi tuttu. Sağ fren geçti ve zorladı mı? Bak adam akıllı konuşuyor. Zorlamadı. Cidden zorlamadı. Ama diğeri birazcık zorladı. Birazcık yani. Azıcık. Dönmesi biraz büyük ya. Şimdi vites takarak gideceğim. Vites üç yapalım. Bunu da üç yapalım. üç çarpı üç kaç? dokuz ediyor değil mi? Aynen. dokuz hızla geçeceğim şimdi. En fazla yirmi bir. Anında durdurdu. Bir dakika. Bunu fark etmedim, bir daha yapayım. Bir dakika. Bir daha yapayım. Ya kedicik çekil oradan ya. Kedi çekil çekil. Bak kamerayla oynama. Pist, pist, şşt. Bak hele ya. Neyse ben geliyorum. Huh. Arka teker kalktı. Ses yapıyor. Kedi var bir tane. Hala bu çalışmıyor. Bu ne? Yok, bunda da çalışmıyor. Şöyle mi olunca bu? Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Sevdiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar bu arada hangi testi kim kazandı diyorsanız bu kazandı. Belki sağ freni mi sol freni mi biraz tutmadı. Hadi ondan yana, o bisikletten yana bir tanesini tutmuyor, tutmadı diyelim. Tuttu ama tutmadı diyelim biz. üçte iki oluyor. O da üçte bir oldu. Yani vitesli bisiklet yendi. Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız, yani bisiklet sürebilirim, bak sürebilirim. Elimde kamerayı sabitlerim buna. Şuraya.
Şöyle sürebilirim. İstiyorsanız like atmayı, abone olmayı, abone olmayı unutmayın ve görüşürüz. Bay bay.